Doğum günü demiştik bugün. Kendisini takip eden Cumhurbaşkanlığı muhabirleri de, gazeteciler de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir e, sürpriz hazırladılar diye biliyoruz. Ama öncesinde Cumhurbaşkanı'na yönelttikleri bazı sorular var ve elbette doğum gününde tebrik ediyorlar e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması da var.
En ileri seviyelere tırmandırarak o günleri hep birlikte yaşamayı Allah bizlere nasip etsin.
Kulak verelim.
Amin inşallah. Sayenizde.
Sağ ol. E şimdi sen bunu verdin bana, ne yapacağım ben bunu?
Her zamanki gibi ikram edeceğiz hocam.
Bıçağın yok mu?
Bıçağımız var.
He? Veyahut da şundan halledelim.
Her zamanki gibi çikolatamızdan Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler efendim.
Arkadaşlar arkaya bir bıçak gönderirler mi? Söyler misiniz? Ay, Salih, bir tane bıçak getirir misin? Bıçak. Bıçak bıçak. Arkadaşlar yavaş lütfen arkadaşlar bir dakika.
Hadi alın bakalım.
Efendim, doğum gününüz kutlu olsun. Bir iki cümlede düşünce.
Allah razı olsun. Rabbim inşallah sağlık, sıhhat, afiyet
Ya itmeyin de nasıl çekeceğiz o zaman?
ülkemize, milletimize,
Fotoğraf, fotoğraf makinesi olan arkadaşlar.
bugün aynı zamanda Selimiye Camii'nin yanındaki
Bir tek bende var fotoğraf makinesi. Ama mik- mikrofonlar aşağıda dursa olmaz mı ya?
Üsküdar Belediye'miz aynen Üsküdar sahildeki ev mekan gibi gençlerin gelip ders çalışacağı, oturacağı, burada gençlerin gelip ders çalışacağı, oturacağı ve oradan inşallah hayatı yeniden şekillendireceği bir mekan haline dönüştürdüler.
Kıpırdayamıyorum. Ee, yanında kaldık. Niye böyle oldu?
Bugün hem onun açılışını yapacağız, hem Cuma'yı da Büyük Selimiye Camii'nde kılacağız. Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.
Basın mensuplarına dağıtalım Sayın Sedat.
Tamam.
Basın. Tekrar sağlıklı senelere Sayın Cumhurbaşkanım.
Hadi bunu sen artık dağıtıyorsun.
Tamam.
Ben şöyle bir tane şöyle bir keseyim.
Evet.
Bismillah. Çok çok teşekkür ediyorum.
Güzel. Ellerinize sağlık.
Bundan sonrasını anlıyorsun o işlerden.
Biz de. Anladım. Tamam. Biz de Sayın Başkanım.
Sen dağıtımını yapıyorsun. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun. Sağ olun.